Sohbette başka bir şey söyleyemem. En yeni misali söyleyeyim. Bir halk fırkası milletvekili diyor ki İzmir'i Türkiye'den ayıralım, Avrupa Birliği'ne dahil olsun. Niye? İzmir kozmopolit bir yerdir. Burada da size tarihi bir şey söyleyeyim. Böyle eskilerin tabiriyle berai malumat şeyleri öğrenin diye söylüyorum ama işte uzuyor. İzmir'in halk arasında hala bazıları adını Gavur İzmir olarak zikreder. Bu tarihi bir yanlıştır. Gavur İzmir denilen İzmir bugünkü İzmir değildir. Osmanlılar İzmir'i fethettikleri zaman, ki ilk fetheden İzmir'i Selçuklulardır. Selçukluların donanması yoktu. Sonra Anadolu beyliklerinden Osmanlı'ya geçtiği hengamda da Osmanlıların da donanması yoktu. İzmir'in Kadife Kale kısmı Venediklerdeydi. Venedikler denizci bir millet olduğu için orası ta Timur'un Anadolu'ya gelişine kadar fethedilmemiştir. Biliyor musunuz, Kadife Kale'yi İzmir'e katan Timur'dur. O melun, o Osmanlı'nın omurgasını kırarak Osmanlı'nın terakkiyatını, fütuhatını 50 sene geciktiren melun-u melayin, Mustafa Kemal'in makbulü olan hain. Burada niye gavur bayrağı sallanıyor? Evet, burası fethedilmiş. Zapt edin orayı. O zaman iki tane İzmir vardı o vakte kadar. Birine İzmir deniyordu, öbürüne Gavur İzmir deniyordu. Gavur İzmir denen Venedik'in elindeki İzmir'di. Ama o Gavur İzmir lafı bazı insanlar zannetti ki İzmir'in tamamına aittir. Bunu <coughs> hala bile kullanan vardır. Tarihi sebep budur. Kadife Kale tarafı Venediklerde kaldığı için Gavur İzmir adıyla anılmıştır. Ama şu bir gerçektir ki İzmir'de çok gayrimüslim vardır. Kozmopolittir. İtalyan vardır, Rum vardır. Çok gayrimüslim vardır. Vaktiyle Yahudi de çoktu. Şimdi çoğu İsrail'e gitti.
Bu kadar içinde gayrimüslim var ya, onun için bu Avrupa ile kolay kaynaşır. Demek ki Avrupa Birliği'ne dahil olmak için İslam'da zayıf olmak lazım. Hatta Müslüman olmadığın zaman daha kolay olursun. Bu mantık doğrudur aslında. Bulgaristan bizim karşılaştığımız güçlüklerle karşılaştı mı? Ruslardan kurtulduğu anda 2-3 sene içinde Avrupa Birliği'ne girdi. Slovenya girdi. Çekoslovakya girdi. Macaristan girdi. Bunlar kapıda beklettiler mi 53 sene? Ama onlar gavur. Biz Müslümanız. Bizi almazlar da bizimkilerin hala anlamak istemediği gerçek budur. Bizi alma sırası gelmeden kendileri yıkılacaklar. Sadece Avrupa Birliği değil, Avrupa devletleri kâfeten hak ile yeksan olacak. 50 sene sonra Avrupa'da Müslümanlar ekseriyettir.
İnşallah.
Hiç şüphe etme. Bugün Fransa'da 10 milyon Müslüman var. Nüfus artışı binde 12. Fransız nüfus artışı binde 2. Almanya'da 10 milyon Müslüman var. Türküyle, Kürdüyle, Arabıyla, Afganlısıyla vesaire. Sade Türklerin Stern kapak yaptığı senede 300 bin kişi artıyor. Almanlar ise 1,2 milyon eksiliyor.